Merhaba, 99 derste Kur'an Arapçası 30. Ders Kelime Bilgisi. Ra, Ba, Ba. Rab kelimesi 980 kez tekrarlanıyormuş. Kur'an Arapçası kelime bilgisinden takip ediyoruz. Ra, Ba, Ba kelimesi de Rab kelimesi ve erbab kelimeleri kullanılıyor. Rab kelimesi Rab anlamındadır. Ubudu Rabbakum, Rabbinize. Yalnız Kur'an-ı Kerim'de özellikle Rabbi şeklinde kullanımlarla da rastlarız. Rabbi şeklinde. Münadada da gördüğümüz gibi baştaki ya, sondaki ya düşebilir. Düştüğü zaman da Rabbena atina, Rabbena atina, ey Rabbimiz anlamında veya Rabbi zidni ilmen, Rabbi zidni, Rabbi. O da bu şekilde yazılır. Ama belin harekesi kesredir. Orada da ey Rabbim anlamına gelir. Düzensiz çoğulları mutlaka cemileri de bilinmelidir, çoğullar da bilinmelidir. Rabbin çoğulu erbab kelimesidir. Rabler anlamına gelir. Rab, erbab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Fatiha Suresi. Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a. Ya eyyühen nasu, bu münadadır, hitaptır. Ya eyyühen nas, ey insanlar. Cümle buradan başlıyor. U'budu rabbakum, u'budu rabbakum. Rabbinize ibadet ediniz, edin. İttehazu, edindiler. Ahbarahum ve ruhbanehum. Ahbar, haham demek. Hahamlarını ve ruhbanehum, ruhbanlarını ne edindiler? Erbaben, Rabler edindiler. Hahamlarını Yahudiler, Hristiyanlar da ruhbanlarını erbaben, Rabler edindiler. Min dunillah, Allah'tan başka. Minden duni, den başka, den başka, den başka anlamında. Min dunillah, Allah'tan başka anlamında. Ya Rabbi, ey Rabbim demek bu. İnne kavmi, inne kavmi, benim kavmim, ittehazu, edindiler. Hâzel Kur'ane, bu Kur'an'ı mehcuran, terk ettiler, terk edilmiş yaptılar. Gâle, dedi ki Rabbi, ey Rabbim, unsurni, unsurni, bana yardım et, bima, den dolayı, den dolayı, kezzebuni, kezzebuni, beni yalanlamalarından dolayı bana ne olur yardım eyle.
Rabbena, ey Rabbimiz, ma halakta, halakte yaratmadın, hâzâ bunu batilen, batilen boşu boşuna, boş yere yaratmadın. Kelime bilgisi bu. Cümle bilgisi. İrab olarak söyleyecek olursam, elhamdu müpteda isimle başlamış. Lillah onun haberidir. Şibih cümledir. Rabbil alemin onu açıklayan bir kelime grubudur. Rabbil alemin de isim tamlaması olarak gelmiş. Ya eyyühen nasu, bu hitaptır. El takılı olduğu için eyyuha geliyor. Ya nasu demiyor da el takılı olduğu için eyyuha araya giriyor. Ya eyyühen nasu. Cümle buradan başlıyor. U'budu emir cümlesidir. Oradaki vav faildir. Rabbe mefuldür. Küm zaten muzafın ileyh olmuş. İttehazu edindiler. Kur'an-ı Kerim'de daha doğrusu Arapçada ve Kur'an-ı Kerim'de bazı fiiller iki mef'ul alır. İki mef'ul alır. İki mef'ulün de harfi cersiz alır. İttehazu bu da onlardan bir tanesidir. İttehazu edindiler. Zaten fiile bakarken faili söylüyor muyum, söylemiyor muyum? Ona bakmam gerekiyor. İttehazu oradaki vav faildir. Artık bu cümlede dammeli öge aramıyorum. Ahbarahum, ahbarahum. Ahbar kelimesi mefuldür. Muzaf olmuştur. Hum zamiri bitiştiği için ve ruhbanehum aynı şekilde ona atıf yapılmıştır. Erbaben ittehaze fiilinin, ittehazu fiilinin ikinci mef'ulüdür denir. İkinci mef'ulüdür denir. Min dunillah, Allah'tan başka, Allah'tan başka. Burada Ya Rabbi, Ya Rabbi, eğer Kur'an-ı Kerim'de Rabbi şeklinde kesreli bir ifade görüyorsanız ve onun kesre olmasını gerektiren harfi cer veya muzafın ileyh yoksa orada bir Y harfinin hasf olduğunu, yani düştüğünü düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada Ya Rabbi sıklıkla var Kur'an-ı Kerim'de. Ya Rabbi, ey Rabbim, benim Rabbim anlamında Y yazıda düşmüş. İnne kavmi, inne kavmi, benim kavmim. Yani kavmi'deki ye gibi Ya Rabbi'deki ye'dir. İnne, inne cümlesi kavmi mutlaka bir ismi ve haberi olacak. İnne kavmi, benim kavmim. Bu ismidir. İttehazu edindiler. Bundan sonraki cümle innenin haberidir. Haber şey olarak gelmiş. Fiil cümlesi olarak gelmiş. Gelebilir. İttehazu edindiler. Kur'an'ı gene özneyi söyledim. Vav öznedir. Hâzel Kur'ane, bu Kur'an'ı mehcuran terk edilmiş. Birinci mef'ul, ikinci mef'ul olarak ifade ediliyor.
Gale dedi ki Rabbi, başındaki ya da yok. Bunun kesre, Rabbi kelimesini kesre okumamızı gerektirecek bir durum yok. Peki ne olmuş burada? Rabbi başında ya var. Ya Rabbi sonunda da ya var. Ya Rabbi anlam bakımından ey Rabbimiz diye bunu mutlaka böyle düşüneceğiz. Ey Rabbim, Rabbim unsur ni, unsur ni, bana yardım eyle. Unsur emir fiil. Emir fiil olunca zaten fail söyleniyor. Ni ondan sonraki gelen yani ersil ni'deki ni nasılsa onun gibidir. Beni mef'ulü bih olan zamirdir. Buradaki nuna nunu vikaye denir. Nunu vikaye denir. Yani eğer bu nun olmasa unsuri, unsurun müennesi gibi anlaşılabilir. Anlaşılmaması için Araplar buraya araya bir nun koyarlar. Mütekellim yasına bitiştiği zaman unsurni hem mazide hem muzaride hem de emirde. Unsurni bana yardım eyle. Bima den dolayı, den dolayı ma ismi mevsul kezzebuni. Dikkatimizi çeken bir şey daha var. Bima harfi cer, bir harfi cer, ma ismi mevsul, cümle gelecek, fiil cümlesi gelmiş. Dikkatinizi bir şey daha çekiyorum. Kezzebuni, ni. Eğer nunun altında Kur'an-ı Kerim'de bir kesre harekesi görüyorsanız orada da bir kezzebuni, unsur ni'deki ya gibi burada da bir ya'nın olduğunu, yani anlam bakımından bir ya olduğunu, imlada olmasa bile anlam bakımından ya olduğunu ve de buradaki ya'nın hasf olduğunu, düştüğünü görüyoruz. Normalde kezzebe mazi bir fiildir. Kezzebe de mazi bir fiilde nun olmaz. Peki bu nun nereden geldi? İşte nun kezzebu ni, ni, ye var. Bu Kur'an imlasında İmam Musaf'ına, Hazreti Osman'ın Musaf'ına riayet esas alınır. Orada son ayetlerde bu tür imlalar karşılaşırız. Bilmemiz gereken tek şey, tekrar ediyorum. Nun'da eğer nunda bu şekildeki nunlarda bir kesrilik varsa o kesinlikle orada bir ya'nın hasf olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Rabbena, ey Rabbimiz, ey Rabbimiz demek. Peki ey'i nereden çıkarıyorum? Başta ya kullanılmasa bile hasb olmuş. Hasb olabilir, problem değil. Biz ey Ali geldi deriz. Ali geldi deriz. Rabbena, yani bizde de düşüyor. Ey Rabbimiz. Burada ya var. Rabbe. Muzaf olduğu için de zaten B olmuş. Çünkü mürekkep olduğu zaman münada mansup, tete oluyordu. Rabbena muzaf olmuş. Na muzaf ile İslamiydi çünkü. Ey Rabbimiz, ma olumsuz. Halakte yaratmadın. Sen yaratmadın. Haza bunu batilen. Haza mef'ulü bihtir. Batilen ise haldir. Haldir. Türetilmiş bir kelime ve de mansup olarak gelmiş. Nekre mansup olarak gelmiş. Yani o da bu şekilde ifade ediliyor. Teşekkürler.